Merhaba. Şu anda Şok Market'teyiz. Kırtasiye ürünleri gelmiş. Böyle kurşun kalemler var. Burada Faber-Castell'in boyama seti var. Silgisi ve açacağı dahil. Bunun fiyatı koyu renkli 9 TL. Faber-Castell'in sulu boyasının fiyatı 15 lira. 12'li pastel boyasının fiyatı o da 15 lira. Kuru boya diyor. Kuru boyalar nerede? Pritt markasının 12'li uzun kuru boyaları, o da 15 TL. Şurada bir de pastel boya var. 11,95 Pritt markası. Bunlar da 12'li.
Anne sulu boya bu.
Burada da sulu boya. Onun fiyatı da 10 TL. Pritt markasının.
Anne şu
Gösterdim. Tamam kızım. Burada da yapıştırıcılar var. Bunun fiyatı da üçlü olanın 15 TL.
Anne takamıyorum. Anne.
Takamıyor musun? Tamam, ben takarım. Şöyle. Gel bakalım. Defterler de var burada. Tek dikişli 2,99.
Uğraşma, tamam mı?
Bir de şöyle spiralli olanlar var. Bunların kullanılması daha rahat. Tahta kalemleri üçlü renk 2,5 TL. Kokidi markası. Bu çantaların fiyatı da 20 TL. Erkek çocukları için bu şekilde farklı renkleri de var. Kalem kutularının fiyatı 6 TL. Erkek çocuğu olan kızlar gelin bakalım, bunu da alalım. Şöyle kız çocukları için olanlar poşeti var da. Şunu alalım.
O flüt değil başka.
Bir şey. Anne bu ne? Anne bu ne?
Efendim. Neyse vazgeçtim ya. Şu kalem kutuları sanki çok kaliteli gibi durmuyor. Bunu almaktan vazgeçtim. Burada defterler var. Resim paleti 2,25.
Anne dondurma alalım.
Fırçası yok içerisinde. Burada açacaklar var. Bunlar da 1,99. Küçük ve büyük kalemler için. Şurada da hazneli kalem tıraşı artı 2 tane silgi. Bunun fiyatı da 3,25. Farklı renkleri de var. Pırıl pırıl kalem 12,95. Burada Kofifi markasının yapıştırıcıları 5 lira.
Anne bak kız kapları var.
Üçlü.
Anne bak kız kapları var.
Öyle mi?
Evet.
Yok kızım, dondurma almayacağız. Dondurma almayacağız. Hayır. Yapışkanlı not kağıdı 6 TL. Şu. Kitap okurken falan bu ayraçlar işe yarıyor. Tahta silgisi 2,5 TL. Çizim seti 2,25. İçerisinde 3 tane var. Azra bize bundan var evde. Onun için gerek yok. Baskılı çıt çıtlı dosya 1,99. Şunlar. Biz artık buradan bakalım. Bir de ne var? Rotring'in 07 ucu var. Bunun fiyatı da 9 lira. 4 tane var içerisinde. Kırmızı kalem var. Dörtlünün fiyatı 9 lira. Rotring markası. Bu şekilde bakalım. Bizim aldıklarımız nerede? Bir kısmı burada. Bir kısmı da Hümeyra, bakabilir miyim? Hümeyra, sepette ne var? Ne aldık?
23, 24, 25, 26, 27.
Tamam. Yavaş yavaş biz buradan çıkalım. Benim bugün yeğenimin doğum günü var. Almış olduğumuz hediyeler bir flüt. Şöyle açacak aldık. 3 tane. 2 pembesi kızıma ait. Bir dakika Hümeyra. Bir tane Pritt'in 12'li sulu boyası. Pritt'in şöyle 12'li keçeli kalemi. Bir de pastel boya. Kuru boyaları ben internetten sipariş etmiştim ona. Kalın, çok kaliteli boyalardı. Şimdi biz gidiyoruz. Şimdi biz geldik. Aşağıdayız. Tabii yeğenime hediye aldım. Bir de şunu da ekledim. Şöyle bir kamyon gördüm. Daha sonra bunu ekledim. Bir de tabii girince orada her 25 lira ve üzerine indirimli ürünler vardı. Onları da aldım. Bunları da artık eve gidince size gösteririm. Ben şimdi şunu alayım ve biz yukarı çıkalım.
Hadi bakalım gidiyoruz. Arabayı da kilitledik. Bence Aras sizi gördüğüne çok sevinecek. Ne diyeceksiniz ona?
Anne ben ona veririm.
Tamam, hadi bakalım.
Anne bana. Anne bizim poşet nerede?
O poşet arabada kalacak. Biz onu eve götüreceğiz. Evet, o Aras'ın hediyelerinin olduğu poşet.
Bekle. Geliyorum.
Tamam.
Aşağı gidiyor. Açılıyorum. Anne söyleyeyim. Hadi.
Tamam.
Aa, kapanmadı nasıl buldum?
Bu da Aras'ın arabası. Yer olmadığı için onlar da buraya koymuşlar. Alan geniş zaten.
Anne sana baksana.
Aldığımız gereken faturalar içeriye almıyor.
İyi ki doğdun Aras. İyi ki doğdun Aras.
İyi ki doğdun Aras. Damadın abisi de geldi. <laughs> Olsun Aras.
Olsun Aras.
Bir tut gerçek olsun.
Aras.
Bu da Aras'ın küçük abisi.
O benim kardeşim. Aras.
Kimse üflemiyor. Acıları. Yanıyor. Yanıyor.
Aras.
Bir dilek tut gerçek olsun.
Aras.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Aras.
Abla ne yapıyorsun?
Biraz demeyin, üflemeyin. İki,
üç.
İyi ki doğdun Aras.
Dönüşte ben.
Hadi Meyra gir bakalım. Biz eve geldik. Şok Market'ten aldıklarımı son kez size bir göstereyim. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Her 25 lira ve üzeri alışverişe Familia'nın tuvalet kağıdı. Kaçlı bu? 8'li. Bu indirime girmişti. Ne kadar girdi? Yani şu an tam olarak bilemiyorum. Aynı zamanda Pril'in tableti vardı. Bunun fiyatı zannediyorum. Pril'in 30'lu bulaşık tabletin fiyatı da zannediyorum 27 TL'den 16 TL gibi bir şey iniyordu. Pril'den memnun değilim ama işte indirime girince de Pril, Fairy ya da işte Quantum alıyorum. Ama aralarında en fazla memnun olduğum hangisidir diye sorarsanız en çok Fairy'den memnunum. Bir de şöyle bir terlik aldım. Ya balkonda ya da banyoda kullanırım. Gezer'in terliği. Bunun da fiyatı 15 liraydı. Çok güzel, tatlı böyle.
Bir de Blendax'ın böyle bir şampuanı var. Neymiş bu? Yasemin özlü. Bunu daha çok böyle eşarp ve şalları yıkamada kullanıyorum. Çünkü bu şampuan hakikaten bozmuyor. Bunun fiyatı da 9 liraydı. Kaç mil bu? Nerede yazıyor? Şurada yazması gerekiyor ama göremedim şimdi. Evet, neyse. Çocuklara böyle iki tane açacak aldım. Hem kalın kalemler için hem de küçük boyamalar için. Şöyle de bir figürleri var. Bunun fiyatı da 2 TL'ydi zannediyorum. Böyle bir sakız aldık. Bir de çocuklara flüt aldım. Flütün fiyatı da 4.95 olarak hatırlıyorum. Aynı zamanda bu da yine aynı şekilde Şok'un indirimli ürünlerinden her 25 lira ve üzeri alışverişlerde 85 TL'den galiba 35 TL'ye iniyordu.
Nerede?
Ne var içerisinde? 48 saat nem takviyesi, gündüz kremi, gündüz ve gece kremi demişti bana. Aynı zamanda bu da deodorant, Black ile White Nivea markasının ve aynı zamanda çanta hediyeli. Hepsi 35 TL, gayet uygun. Bir açalım beraber bakalım. Şöyle miniş bir çanta. Kızlara veririm. Kızlar yani Azra'ya ya da Hümeyra'ya olabilir. Küçük çocuklar kullansınlar bunu. Evcilik oynarlar yani. Bir tane ürün varmış. Evet, içerisinde. Ben bana gündüz ve gece kremi deyince acaba ayrı ayrı bir gündüz kremi ayrı, gece kremi ayrı olarak düşünmüştüm ama yine de tabii ki yani üçünün 35 TL gelmesi uygun. Deodorant kullanmıyorum ama yine de aldık işte. Bir de böyle bir dediğim gibi Urban 48 saat nem takviyesi gündüz kremiymiş. Gece kremi demiyor ama kasiyer bana gündüz, aynı zamanda gece kremi demişti. Çantamız da bu şekilde. İçinde herhangi bir bölme yok. Böyle küçük çocuklar için bence ancak olur zaten bu çanta. Böyle tatlı bir çanta. Kulpu da bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olarak, videomu sonuna kadar izleyerek ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. İyi akşamlar, iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.